Öncelikle ben yine ülkemizdeki bu hem ülkemizin hem ülkemizin dışındaki Orta Doğu'daki kirli savaşın bir an önce bitirilmesi için hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni, içinde olduğum Büyük Millet Meclisi'ni, aynı zamanda siyasal iktidarı ve bu ülkenin yöneticilerini göreve davet ediyorum. Diğeri de sizlerin nezdinde Can Dündar, Erdem Güle tutukluklarının sona erdirilmesi için, onların nezdinden de diğer basın emekçilerinin tutukluklarının sonlandırılması için basın emekçilerine özgürlük düşü diyorum. Düşünce ve fikir özgürlüğünün anayasada var olan bu hakkın kullanılması gerektiğini, hukuk dışı uygulamaların son bulması gerektiğini düşünüyorum. Evet değerli basın emekçileri, ülkemizin bir sürü sorunu var. Ama biz hani biraz mesleğimizle ilgili, biraz da güncel olduğu için bir süredir özellikle kırmızı et ve süt meselesi üzerinden sık sık sizlerle buluşuyoruz. Hemen hemen yazın ilk aylarından itibaren 7 Haziran seçimlerinden sonra sizlerle onun üzerinde birlikte basın açıklamasını yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Gündem süt konusu. Aslında süt konusuyla et konusunu birbirinden ayırmamız mümkün değil. Çünkü kırmızı etin arttırılabilmesi için sütün kıymetli, değerli bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Yani süt olmazsa et olmaz, et olmazsa da süt olmaz mevcut yapı içerisinde. Nedir süt, nedir et? Kısaca bundan bahsetmek isterim. Evet, insan sağlığı açısından, özellikle de çocuk ve gençler açısından süt olmazsa olmaz temel gıda maddemizdir. Olmazsa olmaz. Hani insan için bile anne sütünün kıymetini herkes çok fazla bilir. Aynı şekilde bu hayvancılık için de şöyledir. Bir an inek danasını ilk doğumunda hani ağız sütü dediğimiz, annede de ilk süt dediğimiz o sütle aslında bir canlıya en kıymetli vitaminli, mineralini beslenme değerini verir. O yüzden hem hayvanlar gelecek nesillerini sağlıklı sürdürebilmek için sütün kıymetini çok iyi ve çok anlamlı olarak kullanırlar. Hem de biz insanoğlunun diğer canlıların sütten ne kadar kıymetli olarak beslendiğini ortaya koyarlar. Evet, protein, kalsiyum, fosfor, B2 vitamini, B12 vitamini, bütün bu besin maddelerini içeren en kıymetli iki besinden biri kırmızı et, biri süttür. O yüzden sütün insan sağlığı ve dengeli beslenme,